Bugünkü konumuz direnç renk kodları. Direnç renk kodları yanımızda avometre ve ohmmetre olmadan karbon dirençlerin değerini belirlemek için kullandığımız bir yöntem. Adı üzerinde belirli renkler var. Bu renklere bakacak olursak siyah, kahverengi, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, gri ve beyaz renkler. Toplam 10 tane rengimiz var. Bunun haricinde de 2 tane daha tolerans bandında yer alacak olan altın ve gümüş renklerimiz var. Bu renkleri ilk başta akılda tutmak kolay olmayabilir. Bunu kolaylaştıracak bir yöntem var. Sokakta sayamam gibi cümlesi. Bunu aklınızda tutarsanız arkadaşlar sırasıyla bütün renklerin sayı değerleriyle birlikte aslında bulmuş olursunuz. İlk olarak siyah, kahverengi, K'dan aklımızda kalabilir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mavinin ma'sı arkadaşlar ilk hecesinden aklımıza kalabilir. Mor, gri ve beyaz şeklinde 10 tane rengimiz bulunuyor. Bunların sayı değerlerini dediğim gibi ezberlemek yerine sokakta sayamam gibi cümlesini aklınızda tutarsanız sırasıyla bütün değerlerini bilmiş olursunuz. Direnç renk kodlarını 4 renkli ve 5 renkli karbon dirençlerin değerlerini hesaplamak için kullanacağız. 4 renkli de ne yapıyoruz? 4 renkli de arkadaşlar ilk iki değeri yan yana yazıyoruz. Üçüncü değer 10 üzeri olarak yazılıyor. Çarpan bandında. Dördüncü renkte tolerans bandımız oluyor. Tolerans bandı ne? Tolerans bandı direnç üretilirken ortaya çıkmış olan hata payı aslında. Dikkat ederseniz artı eksi şeklinde belli ediyoruz. Yani bu bulduğumuz değerin altında da olabilir. Direncimiz üstünde de olabilir. Bunu tolerans bandından ne kadar altında ne kadar üstünde olduğunu anlayabiliyoruz. 5 renkliye bakacak olursak 4 renkliden farklı olarak ilk 3 bandı sayı değerlerini alarak yan yana yazıyoruz. Dördüncü rengimiz çarpan, beşinci rengimiz ise tolerans değeri olarak karşımıza geliyor. 4 renk ve 5 renk neden kullanılmış? 4 renkte arkadaşlar daha çok tam değerli dirençler elde edebilirsiniz. Nedir bunlar? 10 ohm, 32 ohm, 33 ohm, 45 ohm, 6.7 ohm gibi değerleri bulabilirsiniz. Onun dışında 5 renkli de daha hassas direnç değerleri istiyorsanız, örneğin 175 ohm. 175 ohm'u üstteki 4 renkli dirençle elde edemezsiniz. Bunun için 5 renkli direnç kullanmanız gerekiyor. Daha hassas ve 3. basamağında rakam sıfırdan farklı bir rakam olmasını istiyorsak arkadaşlar 5 renkli bir direnç kullanmamız gerekiyor. Örneklere bakalım. İlk olarak 4 renkli bir direncimiz var. Dolayısıyla ilk iki renk sayı değeri olarak ve yan yana yazılacak. Ne demek bu? İlk rengimiz turuncu. Turuncunun sayı değeri kaçtı arkadaşlar? 3'tü. 3'ü yazdık. Yeşil Yeşilin de sayı değeri 5'ti. Bu ikisini yan yana yazınca şu iki renkten 35 elde ettik. Çarpı 10 üzeri olarak yazacağız arkadaşlar. Bunu yani 35 çarpı kırmızının değeri 2 olduğu için 35 çarpı 2 yazmayacağız. 35 çarpı 10 üzeri buradaki çarpan bandındaki rengin değerini yazacağız. Yani 10 üzeri 2 yazacağız. 35 çarpı 10 üzeri 2 ohm artı eksi tolerans bandında gümüş var. Gümüşün değerine de dikkat ederseniz %10'du. 35 çarpı 10 üzeri 2 ohm artı eksi %10 şeklinde sonucumuzu bulduk. Bu işlemi yaparsak 10 üzeri 2 aslında 1'in yanında 2 tane 0 var demek. 35 çarpı 100 demek aslında bu da. 35 ile 100'ü çarptığımızda 3500 ohm artı eksi %10 şeklinde bir değer gelecek. Eğer bu değer uygunsa bunu üst ya da ast katlarına dönüştürebilirsiniz. 3500 ohm, 3 tane sıfırını silerseniz 2 sıfır sildik. Silecek sıfır kalmayınca sola doğru basamak yürüyorduk. Bir sıfır daha sildiğimizde 3,5 kilo ohm şeklinde bir direnç değeriyle karşılaşırız. İkinci örneğimize bakacak olursak yine 4 bantlı bir direnç. Kahverengi, sarı, siyah ve altın şeklinde verilmiş. İlk olarak ilk iki rengi sayı değerlerini alarak yan yana yazacağız. Kahverengi 1, sarı 4'tü arkadaşlar. Yani 14 çarpı 10 üzeri buradaki rengin değeri. Siyahın değeri 0'dı. 14 çarpı 10 üzeri 0. Ohm artı eksi altının da tolerans değeri arkadaşlar %5'ti. Sonuç olarak ne oldu? 14 ohm artı eksi %5. 10 üzeri 0'a değinmek gerekirse her sayının 0. kuvveti 1'e eşittir arkadaşlar. 10'un da 0. kuvveti 1 olduğu için 14 çarpı 1 sonuç 14 ohm olarak karşımıza gelecek. Üçüncü örneğimiz yine 4 bantlı bir direnç. Mavi, mor, turuncu ve altın değerlerine, renklerine sahip. İlk iki sayıyı, ilk iki rengi yan yana sayı değerlerini yazıyoruz. Mavinin 6, morun 7 idi. 67 etti arkadaşlar. Çarpı 10 üzeri, bu bir kural zaten. 10 üzeri turuncunun sayı değeri. 10 üzeri 3. Turuncunun sayı değeri 3 olduğu için 10 üzeri 3 ohm artı eksi altının da tolerans bandındaki değeri %5. İşlemi yaparsak 67 çarpı 1000 demek arkadaşlar. 10 üzeri 3. 67.000 ohm artı eksi %5. 3 tane sıfır sildiğinizde bir üst basamağa dönüştürebilirsiniz. 3 tane sıfırını sildiğimizde 67 kilo ohm artı eksi %5 diye karşımıza gelecektir. Son örneğimiz de 5 bantlı, 5 renkli bir direnç. Burada da üsttekinden farklı olarak ilk 3 bandı yan yana yazıyoruz sayı değerleriyle birlikte. Dördüncüsü çarpan beşincisi de tolerans oluyor. Baktığımızda kırmızının sayı değeri 2, turuncunun sayı değeri 3, yeşilin sayı değeri 5. Bunları yan yana yazdığımızda 235 sayısını elde ediyoruz. Çarpı 10 üzeri dördüncü bant çarpan bandımızdı. 10 üzeri kahverenginin değeri nedir? 1'dir. 10 üzeri 1 ohm artı eksi gümüşün arkadaşlar Tolerans değeri %10, artı eksi %10 şeklinde sonucu buluruz. Bu işlemi yapacak olursak 10 üzeri 1 ile çarpmak 10 ile çarpmak demek. 2350 ohm artı eksi %10 demek. Uygun çevirme işlemini yaparsanız, yani buradan 3 0 silerseniz ya da bir başka da işte 1000'e bölerseniz arkadaşlar 2,35 kilo ohm artı eksi %5 şeklinde sonucumuza ulaşırız. Evet, bugünlük konumuz bu kadar. Siz bu örnekleri kendiniz çoğaltarak çözebilirsiniz, arttırabilirsiniz yapacağınız örnek sayısını. Konuyu daha iyi anlamak adına örnekleri yaparsanız daha iyi olacaktır. Bugünlük bu kadar. İyi çalışmalar.